Ala Suresi Mekke'de nazil olmuş olup 19 ayettir. Sure adını birinci ayette Allah Teala'nın sıfatı olarak geçen ve pek yüce anlamına gelen Ala kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla tenzihet Rabbinin yüce adını O seni yaratıp mükemmel yaratılış vereni o her canlıyı bir ölçüye göre yapıp hayatının devamını sağlayacak yolları göstereni o yeşillikleri çıkarıp sonra da onu kara kuru bir çöpe çevireni bundan böyle sana Kur'an okutacağız da sen unutmayacaksın ancak Allah'ın dilediği müstesna çünkü o size göre açık ve net olanı da gizli olanı da pek iyi bilir. Seni en kolay olana muvaffak edeceğiz. O halde öğütün fayda vereceği ümidiyle sen nasihat et. Allah'a saygı duyacak olan nasihatı düşünüp ders alır. Ama pek bedbaht olan ise ondan kaçınır. Böyle olanlar ahirette en büyük ateşe girer orada artık ne ölür ne de rahat yüzü görür kendisini kötülüklerden arındıran rabbinin adını anıp namaz kılan felaha erer fakat bilakis siz dünya hayatını ve zevklerini tercih ediyorsunuz halbuki ahiret mutluluğu daha üstün daha hayırlı hem de ebedidir bu elbette önceki sahiplerde İbrahim ile Musa'ya verilen sahiplerde de bildirilmiştir.